Evet sevgili izleyiciler, püf noktası için Ayıntap Baklava'dayız. Yanımızda Levent Bey var. Levent Bey, şimdi püf noktası için bir yolculuğa çıkacağız.
Evet, hoş geldiniz.
Evet, neler bekliyor bizi?
Vallahi güzel şeyler bekliyor.
Evet.
Tabii baklavanın yapım aşaması hep beraber püf noktalarıyla beraber sizlere tanıtmaya çalışacağız.
Evet, buyurun o zaman imalathaneye doğru gidelim. Yaptık şimdi.
Bu makine de uzattık abi. Şu an açılacak bu hamur. 7 tek kesilecek.
Hamur. Evet. Bunun püf noktası nedir? Hamurun açma.
Hamuru öne alıyor abi, işimizi öne alıyor. Yani inceltiyor biraz.
Evet.
Tekrardan elde daha çok inceltiyoruz.
Evet. Tamam.
Bize yardımcı oluyor yani.
Evet ustam, hamur açıldı, size geldi. Şimdi burada ne işlem yapıyoruz?
Evet abicim. Arkadaşım da hamuru makine de büyütüyor. Biz de kat kat kesiyoruz. Üst üste abicim.
Evet.
İnce bir şekilde açıyoruz abi.
Evet. Püf noktası ne? Bunun?
Püf noktası abi, arasına attığımız nişasta birinde fazla veya birine eksik atarsak hepsi bir olur. Yapışır abi.
Anladım. Baklavanın ana şeyi burası.
Ana maddesi burası abi. Temeli burası. Temel ne kadar sağlam olursa abi baklavamız da o kadar güzel çıkar abi.
Evet. Burada o zaman nişastayın oranı aslında püf noktası.
Nişasta oranını biz ayarlayacağız abi. Püf noktası. Veya birine fazla birine eksik atarsam abi hepsi bir olur veya buruma yapar.
Evet.
Yani temel bozuk çıkar abi.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi hamur makineden açıldı.
Evet.
Orada arkadaşlar bir işlem daha yaptılar. Şimdi burada siz ne yapıyorsunuz?
Şimdi burada bu baklavanın en üstüne gelen yani inceliklerin hepsini eşit bir şekilde öfeliyoruz.
Evet.
Yapışmasın diye. Ondan sonra oraya veriyoruz.
Evet.
Kenarları baklava döşeniyor. Altı üstü.
Evet.
O yüzlükte olan da tepside olan da en üstüne geliyor.
Burada püf noktası ne konunun?
Püf noktası yani hamurun yapışmaması.
Evet.
Orada açıldıktan sonra burada yapışmaması. Yani fire vermeden oraya vermemiz.
Evet.
Altın sarısı rengi, dünyada yoktur dengi. Tatlının efendisi, adın yeter baklava. Altın sarısı rengi, dünyada
Evet ustam, kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Şimdi aşama aşama gidiyoruz.
Evet abi.
Baklava alt döşendi, üstüne fıstık konuldu. Şimdi üstünü kapatıyoruz.
Evet abi. Yine üstünü burada da abi yine bir 15-20 kat abi.
Burada kaç kat? Evet.
Aynı yine bir dengeli şekilde abi. Döşüyoruz abi.
Evet. Burada yine o katın göz kararı ustalığınızı kullanıyorsunuz burada.
Evet abi, ustalarımızı kullanıyoruz. Arasına ince bir yağ atıyoruz yine abi.
Evet. Bu yağ ne yapıyor?
Kabarsın. İnce bir yağ arasında kabarsın üstünde abi.
Evet. Burada o zaman püf noktamız yine hamurun dengeli şey yapma.
Yine dengeli şekilde evet abi.
Bu görsel etkiliyor değil mi?
Evet abi.
Görselin hareket.
Görsel.
Mesela tepsinin eş Garen 2 farklı, Garen 2 farklı, normal 2 farklı.
Evet. Mesela havuç dilimde farklı.
Havuç 2 farklı. Evet abi.
Evet.
Hepsi çok farklı. Bunlardan hamurlarımız aynı, oranlar farklı abi.
Burada da işin ustalığı püf noktası diyelim.
Evet abi.
Tatlının efendisi, adın yeter baklava. Adı güzel baklava, tadı güzel baklava. Yiyen bir daha ister, eşin yoktur baklava. Adı güzel baklava, tadı güzel baklava. Yiyen bir daha ister, eşin yoktur baklava.
Kolay gelsin.
Sağ olun abi, hoş geldiniz.
Şimdi aşama aşama geliyoruz. Hamurlar açıldı, kesildi. Burada ne işlem yapıyoruz?
Bu da kaymak yatıyor abi. Günlük taze sütümüz geliyor. Keçi sütü. En güzelini ve en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Püf nokta ne? Burada kaymak ve fıstıktaki yağ, kullanılan yağ.
Taze olması abi. Evet abi, taze olması.
Aslında baklavaya lezzetini veren de işte bu kaymak ve fıstık.
Kaymak ve fıstık ve yağ abi. Ve eşit olması abi. Kaymağın dengeli ve eşit olması.
Evet, birisi az, birisi çok olursa lezzeti kaçar.
Aynen abi. Dengesiz olur. Bir yerde çok, bir yerde az olursa olmaz.
Buradaki o zaman püf noktamız kaymak ve sütün günlük doğal olması ve dengeli konulması.
Taze olması. Evet abi.
Şimdi fıstığı tarttık. Ne kadar ölçüsü
Evet abi. Abi yeterince koyuyoruz. Bunun bir belli bir şeyi var, sınırı var. Ona göre ayarlıyoruz.
fazla konulunca da aslında baklava tadı çok iyi gelmiyor.
Evet abi.
Az olunca da.
Onun bir ortalaması var abi. Ona göre ayarlıyoruz.
Fıstığın özelliği ne? Fıstık nasıl fıstık kullanıyoruz?
Abi onun bir zamanı var. Rehası var. Ona göre alıyoruz. Belli bir sürelerde alıyoruz.
Evet, her mevsim yetişen fıstıktan.
Olmuyor abi.
Evet ustam kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Şimdi burada daha itinalı bir üst kaplama var. Burada püf nokta ne?
Buradaki püf nokta abi kırışık olmaması yüzüklerimizin. En üst yaprağı. Çünkü bu buradan sonra dilime geçecek.
Artık baklavanın yüzünü yapıyoruz.
Evet. Arasına yine ustamızın yaptığı gibi arasına çok ince bir yağ atıyoruz. Abi kırışık olmaması. Çünkü bu yağları atmazsak yüzü kabarmaz. Dilim girdikten sonra abi fırınımıza girdikten sonra. Bu da son yaprağım.
Şu an baklavamız halı gibi serildi.
Evet.
Yine burada da tabii ustalık devreye giriyor.
Tabii ki de abi ustalarımızın gösterdiği Şu an kenarını kaplıyorum. Baklavanın kenarını kaplayacağım.
Baklava yiyen bir daha ister, eşin yoktur baklava. Adı güzel baklava, tadı güzel baklava. Yiyen bir daha ister, eşin yoktur baklava. Yap oğlum 2 kilo havuç dilim oradan. Hemen yapıyorum usta. Çek fırından baklavaları çek oğlum çek. Şöbiyeti getir oradan, şöbiyeti.
Evet ustam, kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Şimdi baklavayı dilimliyoruz. Bu herhalde en zor kısmı mı?
Evet abi. Bu imalatın en zor kısmı bu şimdi Gaziantep'imizin klasik baklavası abi. Bunların en büyük özellikleri bütün hatlarının eşit çıkmasıdır. Dengesiz dilim olmaması lazımdır. Tabii ki de biz bu işler için 10 yılımızı verdik bunu öğrenmek için. Özel bıçaklarımız var tabii ki de baklavamızı dilmesi için. Gördüğünüz gibi cilet gibi abi kesiyor hemen.
Evet. Evet, burada şimdi tabii göz kararıyla yapıyorsunuz bunu.
Burada abi biz hepimiz ustalarımızdan ne gördüysek onu yapmaya çalışıyoruz. Bu da sade yağdır abicim.
Bu
Tereyağının eritilmiş ve süzülmüş halidir.
evet.
Tabii ki de her sene boyunca mevsiminde toplanması lazımdır. Mevsiminde olması lazımdır yağımızın.
Güzel bir parlaklık verdi. Burada o zaman püf noktamız kesim.
Burada püf noktamız hepsinin eşit çıkmasıdır.
Evet.
Antep'tendir fıstığı, Urfa'dan gelir yağı. Dillere destan namı, gururumuz baklava. Antep'tendir fıstığı,
Evet, şöyle bir gösterelim. Gerçekten de muhteşem bir eser çıktı.
Bu Gaziantep'imizin klasik baklavasıdır abi.
Evet.
İnce kesilir.
Evet.
Hepsi eşit bir şekildedir tabii ki de.
Yani
Ustalarımızdan ne öğrendiysek hepsi budur abicim. Gaziantep'imizin özel klasik baklavası.
evet ustam, kalsın. Şimdi aşamalardan geldik.
Evet.
Fırına attık baklavamızı ve çıkarttık.
Evet.
Şimdi buradaki püf nokta nedir?
Şimdi fırınımız odun ateşi.
Evet.
Odun ateşinde pişiriyoruz. Yaklaşık 30-35 dakikada pişiriyoruz beyefendi. Odun ateşi olması çok önemli.
Evet. Tabii lezzetini o veriyor.
Tabii lezzeti değişir, pişme oranı, pişmesi değişir. Odun 350-400 derecede pişiriyoruz.
Evet.
Bunu durmadan çevirmek zorundayız fırının içerisinde. Yoksa bu rengi veremeyiz.
Evet.
Püf noktaları bunlardır. Sıcak fırın olması lazım.
Evet.
Taş fırın özelliği budur.
Özellikle odun ateşi lezzetini veriyor.
Evet, odun ateşi efendim. Evet.
Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz?
Bundan sonraki aşamamız çıkarıyoruz beyefendi. Şu şekilde.
Şifa olsun baklava, emek ister yapmaya,
Aralarını açıyoruz bu şekilde.
İkinci bir kesim.
İkinci bir kesim yapıyoruz. Bu da hem şekerlendikten sonra şekerlerin arasına daha iyi girmesi için. Püf noktası tabii.
Şerbet bütün her yere eşit şekilde girmesi için.
Tabii. İyice içine çeksin diye beyefendi. Bundan sonraki aşamada da ocakta tekrar altını biraz daha pişiriyoruz.
Ondan sonra yine önemli bir püf nokta şerbetini ekleyeceğiz.
Tabii. Tabii. Tabii.
Evet, baklavamız kesildi. Şimdi şerbet kısmına geçeceğiz. Aslında en önemli püf noktalarından birisi.
Evet, o da
Evet, şimdi bütün aşamalara geldik. Aslında şimdi Ayıntap Baklava markasının mimarının yanındayız. Levent Bey, son işlemi yapıyoruz. Ne yapıyoruz şu an?
Efendim şimdi aşamalarda gördüğünüz gibi bütün aşamalar bitti. Fırınımızdan da çıktı. Artık ben baklava oldum diye seviniyor.
Evet, zaten evet, yüzü de parlamaya başladı.
Baklavanın şekerini veriyoruz. Evet.
Buradaki püf noktamız ne?
Buradaki püf noktamız biraz önce ustalarımızın dediği gibi hepsinin ayrı ayrı bir püf noktası var. Ama buradaki püf noktamız da şekerin ayarının tam olması. Şimdi buradaki şekerin ayarı çok gevşek olursa baklava hamur gibi olur. Çok sert olursa bakın şöyle biz bunu mevsimine göre ayarlıyoruz.
Evet. Kıvamını.
Evet.
Bir de şey var Levent Bey. Evde de tatlı yapanlar işte sıcakken mi konur yoksa baklava mı soğukken şerbet eklemek lazım?
Evet.
Onun en doğrusu nedir?
Efendim şimdi tabii bizim müesseselerimizde tabii buralar firma. Buradaki şeyi tabii evdekiler çok ayarlayamadığı için biri sıcak biri soğuk olabilir, öyle ayarlıyorlar.
Evet.
Ama biz burada ikisinin de bakın gördüğünüz gibi devamlı sıcak olması gerekiyor. Bokurtu sesini şimdi duyabilirsiniz.
Evet.
Evet. Yani bunun ikisinin de sıcak olması gerekiyor. Tabii biraz önce söylediğim gibi şekerinin ayarlanması çok iyi olmalı. Çünkü bu ayarlamayı yapamazsanız bütün emek, o yukarıdaki bütün o püf noktaların hepsi burada heba olur.
Bütün emek. Evet.
Ama siz bunu da tam ayarlarsanız ondan sonra baklava, ben baklava oldum diye sevinir.
Yiyen bir daha ister, eşin yoktur baklava.
Evet, püf noktasında artık son aşamaya geldik. Baklavamız fırından çıktı ve şu an gördüğünüz gibi artık tüketime hazır. Yanımızda Ayıntap Baklava sahibi Levent Bey var. Bu markanın da mimarı kendisi. Tabii biz ustalarımızdan püf noktaları aldık ama bir de işin büyük ustasından şöyle püf noktalarına ilişkin bir özet isteyeceğiz. Levent Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi biz çok güzel bir misafirperverlik yaptı arkadaşlar. İlk aşamadan sonuna kadar inceledik.
Sağ olun. Evet.
Şimdi o hamur açmadan şuraya kadar püf noktaları bir de büyük ustadan dinleyelim.
Estağfurullah. Şimdi öncelikle hoş geldiniz. Tabii buradaki püf noktası bizim işimizin A'dan Z'ye bu safhaya gelene kadar hepsi püf nokta. Yani unumuzun kalitesinden, yağımızdan, fıstığımızdan. Tabii bunların hepsi iyi olduktan sonra işçilik de önemli.
Tabii.
Yani hepsini iyi almışsınız, işçilik yok, hamur ince açılmamış, işte dilimleyen birini büyük kesmiş, birini küçük kesmiş veya fırından çıkan baklava biri işte kırmızı olmuş, biri beyaz olmuş. Bunların hepsi ayrı bir zanaat dediğimiz. Yani burada biz sanatkar ustalarımızı yetiştiriyoruz.
Evet.
Tabii biz de bu mesleğe 35 yılımızı verdik. Çıraklıktan başlayıp bu zamana kadar. Tabii bir firma, işte biz iki kişiyle başladık çalışmaya. Şimdi gördüğünüz gibi 30-40-50 kişiyle çok şükür çalışıyoruz. İnşallah bu kalitemizi de bozmadan, müşterilerimize de bu tadı değiştirmeden sunmaya çalışacağız.
Püf noktaların hepsini toparlarsak size göre ilk üçe hangisi girer?
Yani ilk üçe tabii biraz önce de bahsettiğim gibi hepsi ayrı ayrı bir sanatkarlık istiyor ama mesela hamur açımı çok ince olmalı. İşte yapımı içeride arkadaşlar bahsetti. Bir taraf kalın bir taraf ince olursa olmaz. Yani bir takım oyunu bu.
Evet.
Bizimki de bir baklavacılık da sanki bir futbol oyunu gibi. İşte herkesin işini iyi yapması gerekiyor. Fırındaki arkadaşımızın fırını düzgün pişirmesi. Şeker veren arkadaşın, yani atıyorum şimdi bunun bir hakkı var. 1 kilo şeker verecek. Buna 1,5 kilo şeker verirse bu baklava şekerden yenmez. Az verirse baklava kuru olur. Yani bizimki de bir takım oyunu. Bu takımdaki herkes üstüne düşen görevi yapınca ortaya da güzel bir ürün çıkıyor.
Evet. Peki o zaman tüketicilerimize ne tavsiye edersiniz? Baklava nasıl alınır, kalitesi nasıl anlaşılır ve nasıl tüketilir?
Yani zaten şimdi bu konular son dönemlerde çok bahsedilen konular. Mesela bizim yaptığımız 1 kilo baklavanın satış fiyatının %30'u işçilik maliyeti.
Evet.
Yani bunu bütün baklava severler, baklava tüketen arkadaşların bilmesi gerekiyor. Çünkü biz de bunu böyle söylememiz gerekiyor. Çünkü bizdeki hepsi el emeği. Hiçbir makine kullanmadan yaptığımız için mesela bir arkadaşımız 100 lira bir baklavaya para veriyorsa bunun 30 TL'si işçilik maliyeti.
Evet. Evet.
Daha bunun içine işte yağını koymuyoruz, fıstığını koymuyoruz. Atıyorum dükkan kirası, elektriğiydi, vergisiydi. Yani bunları da eklenince dışarıdan göründüğü gibi İşte baklava 800 lira bu kadar şey mi ama için içindekine biz de şöyle diyorum. Alana da, satana da, yapana da hiç diyecek bir şeyimiz yoktur.
Evet, tamam.
Ama yiyen arkadaşlarımıza, yiyen müşterilerimize afiyet olsun.
Evet, püf noktasında Gaziantep'in en meşhur tatlısı baklavayı işledik. Başka bir püf noktası programında görüşmek üzere. Esen kalın.